Afra Hatun, iman abidesi çocuklar yetiştiren bir annedir. Genç yavrularının Allah ve Resulü yolunda şehadetlerine sabreden bir hanım sahabidir. Üç çocuğunu Bedir Savaşı'na katılması için teşvik eden kahraman bir İslam hanımıdır. Genç şehitlerin annesidir. Afra Hatun Medineli olup Neccaroğullarına mensuptur. Babası Übeyd İbni Salebe'dir. Annesi Ruat binti Adiye'dir. Afra Hatun İslamiyet'i Medine'de tanımış ve hiç tereddüt etmeden Resulullah Efendimiz'e biat etmiştir. O, hicret ederek Medine'ye gelen Mekkeli muhacir kardeşlerine hizmeti şeref bilen bahtiyar bir hanımdı. Rabbisinin rızasını kazanmak için muhacir kardeşlerinin yardımına koştu. Elinden gelen hizmeti esirgemedi. Onlara şefkat dolu bir anne oldu. Afra ilk evliliğini Neccaroğullarından Haris İbni Rıfa ile yapmıştı. Bu evlilikten 3 çocuğu dünyaya geldi. Onlara Muaz, Muavviz ve Avf isimleri verildi. Her bir oğlunu birer iman fedaisi olarak yetiştirdi. Afra Hatun, şecaat ve cesaret sahibi kahraman bir hanımdı. Güçlü ve kuvvetliydi. Hayatın elem ve kederine tahammüllüydü. Acılara karşı sabırlıydı. Allah ve Resulü yolunda sebat eder, dünyevi sıkıntı ve çilelere aldırmazdı. Bedir Harbi olunca oğullarının hepsini savaşa göndermişti. Onların gösterdiği imani heyecandan son derece mutluluk duymuştu. Savaşta sergiledikleri kahramanlıklara çok sevinmişti. Hatta iki oğlunun şehadetine sevindiği kadar diğer oğlunun şehit olamadığına da üzülmüştü. Abdurrahman İbni Avf bu genç kardeşlerin Bedir'de gösterdikleri kahramanlıkları şöyle nakleder. Bedir günü Ebu Cehil kahramanlık şiirleri söyleyerek müşrik ordusu içinde dolaşıp duruyordu. Annem beni bugün için doğurdu diyerek övünürdü. Askerine bu sözlerle cesaret vermek isterdi. Kendi kabilesi Beni Mahzum gençleri etrafını sarmış, yanına kimseler yaklaştırmazdı. Böyle bir ortamda ben sağıma soluma baktım. Ensarlı iki genç arasında kaldığımı gördüm. Onlardan biri bana doğru yaklaştı ve "Ey amca, sen Ebu Cehil'i tanır mısın?" diye sordu. Ben de, "Evet, tanırım ey kardeşimin oğlu, Ebu Cehil'i ne yapacaksın?" dedim. Genç delikanlı da bana, "Haber aldım ki o Resulullah Efendimiz'e sövermiş. Varlığım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki onu bir görecek olursam ikimizden eceli gelen ölmedikçe şahsım ondan ayrılmayacaktır. Allah'a ahd ettim. Onu gördüğüm gibi üzerine saldıracağım. Ya onu öldüreceğim veyahut bu uğurda öleceğim," dedi. Gencin kahramanca söylediği bu sözlere ve ondaki imani heyecana hayret ettim. Öbür genç de diğeri gibi ahd etmişti. Çok geçmeden Ebu Cehil'i askerin içerisinde öteye beriye telaşla giderken gördüm. Gençlere hitaben, "Görüyor musunuz? İşte sorduğunuz adam," dedim. Gençler hemen kılıçlarını sıyırdılar. Süratle hareket edip ikisi birden fırlayarak o tarafa doğru yöneldiler. Çifte şahin gibi süzülüp Ebu Cehil'e doğru koşmaya başladılar. Ani bir hareketle onun üzerine hücum ettiler. Hamle üstüne hamle yaptılar. Bu iki genç meğer Afra Hatun'un oğlu Muaz ile Muavviz adında iki fedai kardeşlermiş. Afra Hatun'un bu kahraman oğulları çok genç olmalarına rağmen kükremiş aslanlar gibi Allah ve Resulünün düşmanı bulunan Ebu Cehil'in üzerine çullandılar. Bu din düşmanı neye uğradığını bilemedi. Kılıç darbeleriyle derin yaralar aldı. Bu sırada Ensardan Muaz İbni Amr İbni Cemuh adında bir başka yiğit Ebu Cehil'i gözetti. O da koşup geldi ve birlikte canını cehenneme gönderdiler. Muaz ve Muavviz kardeşler Ebu Cehil'in işini bitirdikten sonra yine kahramanca çarpışmaya devam ettiler. Bu İslam cengaverleri, Bedir'in bu çifte aslanları nihayet arzuladıkları şehitlik mertebesine kavuştular.
Afra Hatun iki oğlunun şehit olduğunu öğrenince Allah'a hamd etti. Diğer oğlu Avf'ın onlarla birlikte şehit olamayışına üzüldü. O da Allah yolunda canını feda eylesin. Bu üzüntüsünü Fahri Kainat Efendimiz'e gelerek şöyle dile getirdi. Ya Resulallah, iki çocuğum şehit oldu. Keşke Avf da aynı mertebeye ulaşsaydı. Acaba Avf onlardan daha mı geridedir? Dedi. Resul-i Ekrem Efendimiz iman dolu ve şehitlik özlemiyle dolu bir kalbe sahip bu anneye şu cevabı verdi. Hayır, Muaz ve Muavviz hayattan tam lezzet alamadan genç yaşta şehit oldular. Fakat Avf da onlardan geride değildir, buyurdu. Avf da kardeşlerinin şehadetinden sonra büyük bir cesaretle düşman safları içine atıldı. Kahramanca çarpıştı. Birçok düşmanı tepeledikten sonra şehadet şerbetini içti. Cennette kardeşlerine kavuştu. Hazreti Peygamber savaştan sonra Avf ve kardeşinin şehit düştüğü yere gelerek onların bu ümmetin Firavun'u ve kafirler elebaşı olan Ebu Cehil'in öldürülmesine katkıda bulunduklarını belirtti. Onlara dua etti. Şehit düştüğünde 35-40 yaşlarında bulunan Avf'ın Hazreti Ali devrine kadar yaşadığı Belazuri tarafından rivayet edilir. Hazreti Ali devrinde vefat eden kardeşi Muaz bin Haris'tir. Ne gıptaya layık bir hareket, ne kahramanlık, ne fedakarlık, ne candan bir gayret, ne yüce bir imani heyecan. Allah'ım bizlere de böylesi yücelikler nasip etsin. İmani heyecan ve gayretimizi müstahak etsin. Bu şerefle yaşamayı ve ölmeyi bize de lütfetsin. Afra Hatun üç oğlunu Bedir meydanında bırakır, hak ile batılın ayrıldığı o çizgide bırakır. O çizgi iki kardeşin, kardeşlerin kanlarıyla çizilir. Afra Hatun üç oğlundan o gün ayrılır. Üç oğlunu bizlere bırakarak ayrılır. Şimdi hak ile batılın her savaşında üç kardeş yeniden savaşır. Afra Hatun da dua eder ve şükreder.
Afra Hatun böylesine kahraman yiğitler yetiştiren bir annedir. Çocuklarını birer iman abidesi olarak yetiştirmiştir. Allah ve Resulü yolunda şehit olmalarına sevinen bahtiyar hanım sahabidir. Bu genç şehit kardeşler Afra'nın oğulları lakabıyla anılır olmuşlardı. Cenab-ı Hak bizleri de şefaatlerine nail eylesin. Rabbim hepsinden razı olsun.